Arkadaşlar, abiler, selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bozbenekli kanat ekesi dişimiz uçacak, iyi seyirler. Pişt. Evet arkadaşlar, etrafta da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kuş uçuyor. Komşuların kuşları inşallah sıkıntı olmaz. Altına kuş açtığımda görüşmek dileğiyle şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. İyi seyirler diliyorum. Çok kötü tele vurdu. Aferin. Senin Allah'ına kurban be, maşallah. üç, dört, beş, aferin maşallah. Aferin. iki, üç, aferin. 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 Aferin, sıfırdan çok güzel. Bağla. Aferin. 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 Aferin.
Evet arkadaşlar, kuş inmelik oldu. Şu anda e, iniş turları çiziyor ama hadi bakalım. Gel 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 gel. Yoruldu arkadaşlar iyice. Arkadaşlar ben ona şöyle yardımcı olacağım biraz. Kümesin kapağını komple açacağım arkadaşlar. İlk seferinde arkadaşlar, ilk seferinde daha kanatları ısınmadan geldi, tele vurdu. Büyük bir ihtimal kanadın, kanadını ağrıttı çünkü fişek tertibatı zayıf. Yapmış olduğu fişeklerde. Şöyle kenara çekileyim ben de. Gel bakalım. Çok güzel bir iniş tertibatı var. Maşallah. Evet arkadaşlar, abiler, inişini de bu şekilde tamamladı. Bozbenekli kanat ekesi, kanat kuyruk değişti. Yavru yumurta görmedi arkadaşlar, abiler. Ee, vallahi ilk seferinde arkadaşlar çok hızlı bir şekilde karşıdan böyle gelirken tellerin altından geçmeye çalıştı. Karar veremedi. Küt diye tele vurdu. Ama neresini vurdu? Göğsünü mü vurdu? Kanatlarını mı vurdu bilmiyorum. Bu tele benim hiç çarpmadıysa belki bu yirminci kuştur. Rüzgar yukarı estiği zaman yukarıdan atıp geldikleri için kuşlar. O yüzden arkadaşlar, abiler, bu tele vurma olayı oluyor. İnşallah e, şimdi sıcağıyla bir şey hissetmez ama yarın uçumdaki performansta kesinlikle belli olur arkadaşlar. Çünkü havadaydı. Piş, piş, piş. Arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler, hoşça kalın.